Şimdi aranızda bilmiyorum var mı da, şimdi bir latife tonunda söyleyebilirim. Gericiliğin ana kitabı Nietzsche. Ya şimdi ne demek bu? Yani hakikaten varsa, şöyle özellikle de beni cımbızlamaya gelmiş arkadaşlardan biri varsa, yani şu gericiliğin ana kitabı Nietzsche ne, ne, ne demek? Ben sadece bana anlattılar kapağını da onu söylüyorum. Yani şimdi ne, ne demek bu? Ama sen Nietzsche'yi Nietzsche'yi bırak, sen kendini anlat ya. Bas. Ha bak orada da çok şey var. Bak bu ne kadar kendimize güveniyoruz biz. Şimdi benim bir sözüm var. Ben dedim ki bir zaman gelecek dedim, Marx'ın kitaplarını da biz basacağız dedim. Bak bu bir hani bugün özgüven falan diyorlar. Yani bu nefse güvenin neticesidir neticede. Çünkü bakın dikkat edin. Her kesime bir şeyler söylemiş oluyorum.